Uluslararası toplum şiddetli depremin ardından yardım çağrısında bulunan Nepal için harekete geçti. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Hindistan, Pakistan, Çin ve Türkiye'den arama kurtarma ekipleri yola çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentinden hareket eden deneyimli ekiplerin 2011'deki Japonya depreminde de görev aldığı kaydedildi.
Our main mission, and this mission, we've been committed to this mission because we live in is that we find people in collapsed buildings and we try to rescue them and then lend aid to them.
Bu görev için son derece kararlıyız çünkü biz de depremlerin meydana geldiği bir ülkede yaşıyoruz. Hedefimiz yıkılan binaların altındaki insanları bulup onları kurtarmak ve yardım etmek. Washington yönetimi ayrıca Nepal'e 1 milyon dolar yardımda bulunacağını açıkladı. Çinli kurtarma ekiplerinin hedefinde ise iki farklı bölge bulunuyor. Bir grup Nepal'e hareket ederken diğer bir grup da depremden etkilenen Tibet'e gönderildi. Komşu ülkelerde hissedilen şiddetli sarsıntı Hindistan, Bangladeş ve Tibet'te de yıkıma ve can kayıplarına neden oldu. Öte yandan Uluslararası Para Fonu IMF, Nepal'in mali ihtiyaçlarını tespit için ülkeye bir ekip göndereceğini bildirdi.